Vallahi ne ne düşünebilirim ki ya? Ülkem gitti bak, bugün bayrağım bile benim düzgün dalgalanmıyor. Ne bu kadar söyleyebilirim, daha <laughs> ne, daha devam edelim.
Neden düzgün dalgalanmıyor?
Ya güzelce yönetim yok. Güzelce adam gibi yönet ülkeyi. Yönetin hatta hepiniz beraber. Toplanın hepiniz beraber, güzelce yönetin ülkeyi. Yönetemiyorsanız boşuna o koltuğu doldurmayın.
Bir beraberlik sıkıntısı var abi ülkemizde. Bunu artık hepimiz biliyoruz.
Ya önce ilk yapacağı aslında neydi biliyor musun onlar?
Bunun sebebi ne sizce?
Türk birliğini kurması lazımdı. Ya bizim kendi birliğimizi kurmadıktan sonra ne manası kaldı ki? Bana ne başkasının birliğinden ya? Bana ne Avrupa Birliği'nden, Amerika'sından, Rusya'sından? Bana ne? Sen önce kendi birliğini kur. Bir Türk birliğini kur önce. Ya benim burama getirdiler zaten ya. Ya markete her girdiğimde sinirlerim alt üst oluyor ya. Hey zor durduruyorum. Deli zannediyorlar. Deli değilim de delirtiyorlar. Ya giriyorum işte, çalışmaya giriyorum. Çalışıyorum. Mesela yömyeli işe mi gittim? Ya bir de Serik diye garip bir yerde oturuyorum. Ayrı, ayrı bir şey de. Neyse çalışıyorsun. Adam sana diyor ki ya yüz elli iki yüz lira yömye vereceğim ben sana diyor. Tamam diyorum. Çalışalım. Ya bir de İstanbul'dan geldim. Zor durumdayım zaten. Ya ben avcılardayım. Zor durumdayım ben. Geldim. Çünkü İstanbul'da yaşam çok zordu. Yemin ederim var ya, İstanbul'da yaşam çok zor. Ben bir iki yüz elli kira ödeyen adamım. bir iki yüz elli ödeyen adamım ben. Şu an demiyorum. O zaman bir iki yüz elli ödeyen adamım. Ya şimdi kiralar olmuş iki buçuk üç milyar. Nasıl yapalım?
Geleceği nasıl görüyorsunuz abi? Böyle mi devam edecek? Nereye kadar bu şekilde idare edebileceksiniz?
Böyle devam etmeyecek de. Gelecek. Valla ben yemin ederim gençlere üzülüyorum. Valla üzülüyorum. Hele o yeni doğan çocuklara falan çok üzülüyorum. Bilmiyorum, inşallah düzelir diyorum. Ne diyeyim? İnşallah giderler. Seçimden giderlerse gitsinler ya. Ya seçimden gitmiyorlarsa koltukları bırakıp gitsinler. Ne bileyim, anlamadım ki, ne yapacağımı da bilemiyorum. Ya ne yapacağım? Kafamızı allak bullak ettiler. Ekmek. Ekmeğe gelip ekmeğe söylemem lazım. Onu çatlayacağım yoksa çözülemesem. İki buçuk lira ekmek olmaz. Bak şimdi. O iki buçuğu indirecek bir liraya. O oradan indirecek. Bak sen bunu ayarlayacaksın. Ya siz sen ayarlama, öbürlerini ayarlasın. Öbür yanında duranlar ayarlasın ya. Hepsi beraber şey yapacak. Uncu, buğdaycı. Hepsi birbirini izlesin ya. Herkes rahat etsin, bir nefes alalım. Of be diyelim, Allah'a şükür. Ya Rabbi şükür ya.
Artması lazım abi veya üretim maliyetlerinin düşmesi lazım bu dedikleriniz olabilmesi için ama bu da şu an için pek mümkün gözükmüyor.
Aynen. Biliyorum ya, zor. Ne bileyim ya. Allah hepinizin bu arada ne kadar kaldıysa bayram diyeyim de hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Herkesin geçmiş ama olsun. Ne bileyim ya, ülkemin durumuna çok acıyorum ya. Yemin ederim var ya. Ülkemi o kadar çok seviyorum ki. Bu bayrağı o kadar çok seviyorum ki böyle. Ya benim ülkeme yapılanı bana yapılmış sayarım ya. Ya dediğin gibi önce Türk Birliği'ni yapacaktı. Ondan sonra sen milli cepheni kuracaksın. Milli birliğini kuracaksın.
Öncelikle Almanya'da dışarıda yaşayan insanlar var ya, gurbetçiler.
Devletçi.
Bunlara oy kullandırmayacaksın.
İlk çözüm bu. Yani ondan sonra Almanya'da yaşayıp Türkiye'ye gelip siz diyor Tayyip'e şükredin diyor. E diyorum o zaman Türkiye'ye gel diyor, ben Türkiye'de kalsam diyor eşimle bana on bin lira para yetmez ki diyor. Ama diyorum üç bin liraya nasıl geçineceksin? Şükredeceksin diyor. Şükürle karın doymuyor yani.
O zaman gelsin bu ülkede yaşasın.
E şimdi Alman'ın yaptığı arabaya biniyor. Almanya bizi kıskanıyor diyor. Alman'ın yaptığı motorla ağaç kesiyor. Evde ısınıyor. Yaşlı, cahil. Okumamış. Cahil diyorum da kusura bakmayın. Şimdi bu ülkede bu iktidarı savunanların hepsi ilkokul mezunu. Lise mezunu, üniversite mezunu insanları küçük görüyor. Sen diyor bilmezsin diyor iki binler. iki binler umurunda değil ki, çocuk iki bin, iki binde zaten dünyaya gelmiş. Şu an yani yirmi bir yaşına gelmiş ve bu adam ve bu adamı gördüğünde ben yirmi beş kuruşla bir simit bir de meyve suyu alıyordum. Çocukluk yani ilkokul yıllarında. Şimdi yirmi beş kuruşla bir şey yapabilir misin? Affedersin lavaboya, lavaboya gitmezsin yani.
Yolda görsen tekme atarsın abi.
Ülkenin geldiği durum bu durum yani. Ama ne var? Yaşlı bir insan gelsin şurada. Sen ne diyorsun der. Ya sen eskiler bilmezsin der. E, C H P'ye mi oy vereceğiz? E, ver abi, bir dönemde o yapsın. Ne olacak yani? Ne kaybedersin ki? Antalya'da bir dönem AK Parti yaptı, bir dönem C H P yaptı. Değişen bir şey oldu mu? Aç mı kaldınız yani? C-, C H P döneminde şu an insanlar aç mı yani? Örnek veriyorum. Yani, böyle, yani belediyecilik anlamında diyorum. Her şey yine aynı gidiyor sistem olarak. Ama başımızdaki para dağılımı
İnsanlar neden böyle düşünüyor abi? İşte C H P gelirse din elden giden diyeni de duydum ben. Çok gördüm yani. Neden böyle bir algı var?
yaşlı kesim diyor yani. Başka kimse demiyor ki. Yani ilkokul mezunu. Yani belki ilkokul üçe kadar okumuş veya okumamış. Hiçbir şey bilmiyor. Yani bakkala gitmiyor. yetmiş yaşında unun şekerin fiyatını bilmez. Elektrik faturası ödedim mi diyorum. Yok ödemedim diyor. E diyorum nasıl hükümet iyi diyorsun? Yok diyor bu adam çok iyi. Öyle bir zihniyetle karşı karşıyayız yani. Önce elli, Japonya gibi elli elli beş yaş üstü insanlara oy kullandırmayacaksın. Belli bir kesime oy kullandıracaksın. Üniversite mezunlarına kullandıracaksın. Bu şekilde olur. E bakıyorsun zengin vermiyor. Okuyan vermiyor. Ama bakıyorsun Erzurum'a, Elazığ'a hepsi veriyor. Niye? Git köylere gör, halen çamur evlerin içinde yaşıyorlar insanlar. Tezek yakıp ısınıyorlar. Bu insanlar veriyor yani. Ben şu an e, AK Partili birine diyorum ki yani bu zamana kadar vermedim de bu zamandan sonra ben de vereyim bari, bu zamandan sonra da sizi essin ya. Ben ne yapayım dedim ben. Yani diyor ki euro, euro ile dolarla mı yaşıyorsun? Diyorum ki ya ayçiçek yağı üretemiyoruz ya, basit bir ya. Ya ayçiçek yağı yani eski usul bir değirmen taşı bul. Kendin yap yani. Bunu sıkmasını yap yani. Zor bir şey değil ki. Ben Artvinliyim. Bizim orada mesela Türkiye'nin en büyük barajı yapılıyor. Ee, bu iki bin on iki yılında dört yüz doksan beş yüz trilyona falan ihale olmuştu. Sonra e, gövde kazısından sonra bir milyon bir daha ihale oldu. Gövde bitti, her şey bitti. bir nokta dört, dörde yine ihale oldu. Üç kez ihale oldu. Eski usule baktığın zaman bir kez ihale olunuyordu ve o iş bitirmek zorundaydın yani. Ama şimdi öyle bir şey yok çünkü rant olayı çok fazla. Boş toprağa kazıyıp biri sağa taşıyor, biri sola taşıyor, para kazanıyor. Bu şekilde kasalar boşaltılıyor. Yani bir İstanbul'u düşünün.
Bir İstanbul bu Türkiye'ye tamamıyla yeter yani. Maddi açıdan yeter. Düzgün bir insan ülkenin başında değil ya, bir İstanbul'un başında bile olsa veya para dağılımını bu ülkeye çok eşit bir şekilde sağlar. Şu an bu ülkede Türkler ne durumda biliyor musunuz? Yani göçebe gibi yani. Afrika Afrika ülkeleri var. Türkiye'den daha iyi yani. Para durumu da daha iyi, yaşam durumları da daha iyi. Fakirler çok fakir, zenginler çok zengin. İnsanları yani bitirdiler. AK Partililere soruyorsun Müslümanlık. Ya şimdi herkesin Müslümanlığı elhamdülillah kendine yani. Şu an burada ben Antalya'ya geldim, iki ay oldu. Kimseyi camiye giderken önünü kesenini görmedim. Bizim Artvin'de de aynı. Kimseye camiye giderken kimse önünü önünü kesmiyor yani. Kur'an okuyana kimse saygısızlık da yapmıyor. Ama bakıyorsun din elden gider. Ya ben ben öyle bir şey görmedim yani din elden gittiğini, ama din üzerinden insanlar cahilleri kandırabiliyorlar. Yani önce bu hükümetin değişmesi ve seçim yasağı gelmesi lazım belli bir yaşa. Yani evde yatalak yatan insan geliyor oy kullanıyor. Benimle aynı oy kullanamaz yani. Neden? Yani hiçbir şey bilmiyor çünkü. Yani daha bunun yani ölümü bekliyor insan. Yani yaşlı, ya saygısızlık gibi olmasın ama çünkü bir şey bilmiyor. on yıldır belki de evde yatıyor. Bu insanı oy günü getiriyor. Sandığın arkasında kendi gidiyor. Babasının yerine oy kullanıyor. Öyle bir zihniyet, öyle bir seçim sistemi olmaması lazım yani.
Peki abi şimdi önümüzde bir seçim var. Yani olur olmaz erken mi olur bilmiyoruz tabii olarak ama yapılacak olan bir olası seçimde oyunuzun rengi ne olur sizin?
Benim oyum rengi her zaman aynıydı yani, değişmedi de. Yani e, oy kullanmak önemli değil. Kullandıktan sonra durduğun sandığı takip etmek lazım.
Bir öngörünüz var mı? Hangi parti kazanır gibi?
Ya şu an için insanlar C H P ön yargıyla bakan insanlar var sağ kesimde. Ama ben şunu diyorum bakın, yirmi yıl dört dönem demek. dört dönemde ne C H P, ne M H P, ne İYİ Parti, ne AK Parti kalmıştı. Avrupa gibi olsaydık belki şu anda dolar iki liraya geçmezdi. Niye diyeceğim? Hepsini denemiştik. Şu an en iyisi hangisiyse kafamızda onu seçerdik. Ama bakıyorsun e, at koyun gibi, koyun bir yamaçtan aşağı kendini attı mı herkes oraya aşağı atıyor ama menfaat peşinde. Çoğu cahil. Kırsal kesimi önünü kesmek lazım. Adam çiftçi, elinde bir şeysi yok, bir çuval unla ay sonunu getirmeye çalışıyor. AK Parti'ye şükrediyor. Ama zengine bakıyorsun, altında Mercedes Audi ile geziyor, vermiyor oy. Okumuş öğrenciye bakıyorsun, vermiyor. Veriyorsa da zorundan atanmak için, torpil bulmak için. Öyle bir zamana geldik yani, durum çok kötü. Ama gençlere bakıyorum şu an bilinçli. Oy kullanma konusunda. Hani bir yaş sınırı bir de eğitim sınırı gelmesi lazım oy kullanmak için. Ben lise mezunuyum. Lise mezunu da kullanmasın. Bak kendim için de diyorum kullanmayayım yani. Bu ülke yönetilecekse okumuş insanlar tarafından yönetilsin. Cahil insanların lafına bakılmasın yani.
Kenan Evren öyle söyledi. Kenan, Kenan Evren biliyorsunuz darbe zamanında tam demokrasiye geçmek gerekir mi diye sordu. Hatta Bülent Ecevit karşısındaydı. Daha erken dedi. Şu anda çok erken dedi.
Belki görmüşsünüzdür videoda.
Şimdi Ecevit'in döneminde dolar altı yüz kuruş mu sekiz yüz kuruş mu bir artış yaptı değil mi? Ecevit'e ağza alınmayacak bir tür, bir ton hakaretler yapıldı yani. Yani bir papaz yüzünden dolar iki lira arttı akşamdan yirmi dört saat içinde. Yani kimse ayaklanmadı. Önce bir bastırma politikası var. Ülkede insanların korkmaması lazım. Türk milleti birlik olduktan sonra kimse kimseden korkmaz. Ama şu var, cahil insanlara oy kullanma, kullandırmayacaksın ya.
I Q testi yapacaksın, I Q testi.
Ya ya lise, lise mezunu, bak lise mezununa bile kullandırma yani bu ülkede. beş milyon üniversite mezunu var. Onlar gitsin sandığa oy kullansın. Ülkenin ilerlemesini istiyorsanız öyle olması lazım. Bak ben kendim lise mezunuyum. Ben diyorum ki ben kullanmayayım yani. Üniversite mezunu kim var gitsin o kullansın. Ya tabii ki bu ülkenin okumuş insanların fikrine, ilmine ihtiyacı var yani. Ben şimdi ne bilirim makinenin vesairesinden veya üretimden veya ticaretten. Ama ben gördüklerimi konuşurum. İnsanların cebine bakarım veya duruşuna bakarım. Benim Almanya'da yaşayan akrabalarım var. Onlar diyor ki Tayyip Erdoğan olmasa aç kalırsınız. Geliyor, geliyorlar buraya, her şeyi alıyorlar.
Ya bırak.
Efendim?
Baştan indiği zaman biz aç kalmaya da razıyız.
Ya şöyle bir şey var. Aç kalmak değil. Kimse aç kalmaz. Ama şimdi burada e, bir çiftçi narlarını satmıştı. iki seksene satmış. Şimdi şurada bir bakkala gidelim. Nar acaba kaç lira? on liradan aşağı alma şansımız var mı? Mümkün değil. Değil mi? E şimdi bu ülkenin başına geldiğinde özel idarede, karayollarında insanların çalışmadığından bahsediliyordu değil mi? E sen, sen şimdi bu ülkenin başına geldiğinde neden buraya denetim mekanizmasını sağlamlaştırmadın? İşe gelmeyeni işinden atmadın? Daha düzgün bir şekilde bu kurumları çalıştırmadın. Telekom zarar ediyor dedin. E Telekom'un düzenle, disiplinle, yani düzgün bir şef kur, düzgün bir denetim mekanizması kur ve devletin olsun. Yani devletin cebine e, giren bir kurumdan. Adam diyor ki devletin kurumundan emekli oluyor, yedi sekiz bin lira maaş oluyor. Devlet ne için var? Halkı için var, vatandaşı için var. Ben devletin kurumundan emekli olup çilime çocuğuma rahat bir hayat sunamadıktan sonra devlet benim için hiçtir yani. Değil mi? Ben yirmi yıl otuz yıl oraya hizmet ettikten sonra ben çocuklarım için güzel bir gelecek harcayama, e, hazırlayamazsam devletin bana sunduğu imkanlar sıfırdır yani. Devlet onun için var, benim için var. Ben de devlet için varım. Ben çalışacağım devlete, devlet de bana çalışacak. Ama şu an o sistem yok. Ne var? Özelleşme var. İşine gelirse diyor.